İyi günler izleyicilerim. Bugün 21 Ocak 2023 Cumartesi, saatlerimiz şu an 17. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 85 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 20 TL 41 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 0 TL. Sterlinin satış fiyatı 23 TL 32 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 0 TL. Platinin satış fiyatı 0 TL. Çeyrek altın 1192 TL 36 kuruş. Yarım altın 0 TL. Tam altının fiyatı 0 TL. Cumhuriyet altınının fiyatı 0 TL olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 6045,15. BIST 100'ün fiyatı 5490,34. BIST Sinay 8942,42. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 440.478 TL. Ethereum'un fiyatı 31.686 TL. Avax'ın fiyatı 330 TL 99 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL 20 kuruş. USD Coin'in fiyatı 19 TL 16 kuruş. Ripple'ın fiyatı 7 TL 86 kuruş. Cardano'nun fiyatı 7 TL 12 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 36.770 TL. Maker'ın fiyatı 13.626 TL olarak görüntülenmektedir. Bugün saat 15.30'da belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı 18 TL 78 kuruş. Satış fiyatı 18 TL 81 kuruş. Euro'nun alış fiyatı 20 TL 34 kuruş. Satış fiyatı 20 TL 38 kuruş. Sterlinin alış fiyatı 23 TL 16 kuruş. Satış fiyatı 23 TL 29 kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 55,97 artışla APTTRY 243 TL 30 kuruş 36,66 artışla API 3 Türk Lirası 32 TL 71 kuruş 22,92 artışla SKLTRY 65 kuruş 20,24 artışla RNDRTRY 13 TL 55 kuruş 19,02 artışla SOLTRY 485 TL 84 kuruş 17,97 artışla MANATRY 14,27 TL. Ülkemizdeki Bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Bursa 17,02, Çankırı 6,7, Samsun 12,09, Sivas 6,33, Kırklareli 11,95, Mardin 9,3, Zonguldak 13,47, Yalova 17,52, Batman 13,89, Kırıkkale 7,39, Ankara 13,45, Mersin 16,53, Hatay 9,41, Bartın 13,01, Kahramanmaraş 6,51, Rize 1,67, Adıyaman 10,57, Düzce 15,98, İstanbul 16,68, Karaman 8,69, Bilecik 12,54, Hatay Pazar açık 8,64, Pazartesi açık 8,71, Salı açık 8,73, Kütahya Pazar kapalı 10,83, Pazartesi açık 11,68, Salı açık 11,76, Diyarbakır Pazar açık 13,23, Pazartesi parçalı bulutlu 12,37, Salı açık 12,75, Kastamonu Pazar açık 12,12, Pazartesi açık 11,68, Salı parçalı az bulutlu 10,91, Ankara Pazar parçalı az bulutlu 11,46, Pazartesi açık 11,42, Salı açık 11,27, Mersin Pazar açık 17,72, Pazartesi açık 17,8, Salı açık 17,39, Bingöl Pazar açık 9,01, Pazartesi açık 8,3, Salı açık 8,14, İstanbul Pazar kapalı 14,19, Pazartesi açık 13,37, Salı kapalı 11,42, Elazığ Pazar açık 9,41, Pazartesi parçalı bulutlu 8,65, Salı açık 8,37, Sivas Pazar parçalı az bulutlu 7,17, Pazartesi az bulutlu 7,07, Salı açık 6,97, Sinop Pazar açık 13,26, Pazartesi açık 10,72, Salı açık 9,73, Kars Pazar kapalı 0,05, Pazartesi kapalı -0,3. Salı parçalı bulutlu -0,05. Konya pazar kapalı 9,39. Pazartesi açık 9,71. Salı açık 9,7. Muş pazar açık 4,61. Pazartesi açık 3,89. Salı parçalı bulutlu 3,18. Kocaeli pazar kapalı 15,1. Pazartesi açık 13,3. Salı parçalı bulutlu 10,93. Adana pazar açık 18,05. Pazartesi açık 18,37. Salı açık 18,59. Aydın pazar parçalı az bulutlu 15,17. Pazartesi açık 14,94. Salı açık 14,97. Isparta pazar parçalı az bulutlu 7,59. Pazartesi açık 7,85. Salı açık 8,2. Kırklareli pazar hafif yağmur 13,39. Pazartesi kapalı 12,21. Salı kapalı 9,46. Kahramanmaraş pazar açık 8,04. Pazartesi kapalı 7,25. Salı açık 7,13. Bayburt pazar açık 4,01. Pazartesi az bulutlu 3,27. Salı parçalı bulutlu 3,02. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. İsveç'teki skandal eyleme dışişlerinden tepki. Hiçbir şekilde kabul etmiyoruz son dakika. Bahçeli'den İsveç'teki provokasyona tepki. Aşağılık bir tertip. Zalim bir eylem Kılıçdaroğlu. Seçimin 14 Mayıs'ta yapılması bizim için sorun teşkil etmiyor. Dünya saatlerine baktığımızda. Afrika, Algiers 21 Ocak 2023 15:16. Europe, Lisbon 21 Ocak 2023 14:16. Asya, Oral 21 Ocak 2023 19:16. Asya, Tehran 21 Ocak 2023 17:46. Asya, Ana DYR 22 Ocak 2023 2:16. Amerika, Marigot 21 Ocak 2023 10:16. Amerika, Rankin alt çizgi Inlet 21 Ocak 2023 8:16. Amerika, Indiana, Marengo 21 Ocak 2023 9:16. Afrika, Kartam 21 Ocak 2023 16:16. Amerika, Rainy alt çizgi River 21 Ocak 2023 8:16.
Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 20.385, motorin 23.18, gaz 22.4900000000000002. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep ilişkisel problemlerinizin çözümünde aktif rol üstlenebilirsiniz. Maddiyatla alakalı konularda çözümü kendinizde aramak yerine takım çalışmasını kabul etmelisiniz. Aslan mesleki konularda yeni projelerinizi iş arkadaşlarınızla paylaşmak için uygun bir gün. Ayrıca aşk konusunda da partnerinize söylemek istediklerinizi dile getirebilirsiniz. Balık evinizde yapacağınız değişimlerde sevdiklerinizin de fikirlerine danışabilirsiniz. Sosyal açıdan güçlü ilişkiler kurduğunuz, işinizde başarılı açılımlar yaptığınız bir gün. Başak bugünlerde karar almak ve aldığınız kararları uygulamak için hevesli olabilirsiniz. Bir süreç başlatmak için uygun bir gün olsa da akılcı düşünmekte fayda var. Boğa yaşamınızı ilgilendiren konularda özgürce kararlar almak isteyebilirsiniz. Düşünerek alınmış kararlar daha az hatta hiç pişman olmamanıza vesile olacaktır. Kova cesaretinizin artması ile beraber kendinizi daha atılgan hissedebilirsiniz. Bu atılganlık iş yerinizde hak arama savaşına dönüşmeden dengeyi bulmalısınız. Koç düşüncelerinizle hareket edebilir hatta bir süre gözlemci halinde kalmayı tercih edebilirsiniz. Bu durumunuz sağlıklı kararlar alabilir. Dinginliği derinden hissedebilirsiniz. Oğlak niyet edip beklettiğiniz her konuda açılım sağlayabilirsiniz. Kendinizi verimli ve düşünceli hissedeceğiniz bu günlerde başkalarına da faydanız dokunabilir. Terazi zamanınızın büyük bir kısmını bitenleri atmak, eski eşyalarınızı bırakmak gibi konularla ilgilenerek geçirebilirsiniz. Finansal atılımlar için uygun bir gün. Yay araştırma yapmak, bilgi ve veri toplamak ayrıca duygularınızı da takip etmek için oldukça uygun bir gün. Bugün kendinizi daha bütünsel hissedebilir. Yengeç kendinizi daha rahat ifade ettiğiniz bu günlerde sosyal medya veya diğer mecralardan farklı arkadaşlar edinebilir. Hatta bu arkadaşlarla bir araya gelebilirsiniz. İkizler kararlarınızı eyleme dönüştürürken size destek olanları görerek keyifli hissedebilirsiniz. Destek aldığınızı görmek, doğru yolda hissetmek size iyi gelecek. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.